Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle SHARDEUM testnetlerine katılacağız. Gördüğünüz gibi yukarıda bayağı bir test edeceğimiz sayfa var. Şöyle göstereyim. E bunların hepsini size sırasıyla teker teker anlatacağım. Yaptığım tüm işlemleri de açıklamalar kısmına sırasıyla bıraktım. Öncelikle işlemimiz Met Met e, METAMASK cüzdanı kurmak. Bunu da linkini aşağı bıraktım olmayanlar için. Olmayanlar da burada Chrome'dan kaldır yerine Chrome ekli olacak. Chrome ekleyecekler. Yapboz tuşuna basacaklar. MetaMask'e gelecekler. Buradan Create a New Wallet çıkacak önlerine. Şimdi açılsın şurası. Daha iyi göstereyim. Ee, burada Create a New Wallet çıkacak. Oradan şifresini belirleyecekler. Cüzdan kodunu bir yere saklasınlar on iki kelimelik. Daha sonra e, cüzdanları böyle oluşacak. Buna SHARDEUM test ağını eklemeleri gerekecek. Onun için de öncelikle şuradaki üç noktaya tıklıyorsunuz. Daha önce hiç testnetlere katılmamış olanlar da buraya dinlesin. E, şuradaki pardon şuradaki simgeye tıklıyorsunuz. Ayarlara geliyorsunuz. Gelişmiş ayarlarda mıydı? Evet, gelişmiş ayarlarda. Geldiğiniz test ağlarını göster. Sizde kapalı olur. Onu açık hale getiriyorsunuz şu şekilde. Daha sonra sizde burada e, Goerli testi, Sepolia testi açılacak. Diğer test ağları sizde yoktur. Haberiniz olsun. Şimdi e, buna SHARDEUM, SHARDEUM Özgürlük bir nokta beş test ağını nasıl ekleyeceğiz derseniz o da açıklama kısmında var. ChainList'te e, cüzdanınızı bağlıyorsunuz bu cüzdanınızı. Bu arada e, başka bir METAMASK cüzdanı olanlar başka bir METAMASK hesabı açsınlar. Onu da şu şekilde yapabilirler. Onu da söyleyeyim. Daha güvenli olması açısından. Pardon. Şöyle geliyorlar. Hesap oluştura geliyorlar. Mesela SHARDEUM yazıyorsunuz. Hesabınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra şimdi yapacağımız işlemleri bu hesabınızı bağlayabilirsiniz. Çünkü asıl hesabınızı bağlamamanız daha iyi. SHARDEUM güzel bir e, proje. Hani sağlam yatırımcıları da var ama ne olur ne olmaz diye başka bir METAMASK hesabıyla bağlanmanız sizin için daha iyidir. Haberiniz olsun. Böyle oluştura basıp daha sonra e, Shardeum'u bağlayabilirsiniz. Başka bir METAMASK hesabı olarak bağlayabilirsiniz. Bu da ufak bir güvenlik bilgilendirmesi olarak düşünün. Daha sonra nasıl ekleyeceğinize geleyim. Connect Wallet yaptınız. Daha sonra o eklediğiniz SHARDEUM e, cüzdanını buraya bağladınız. Zaten ben sizin önünüze direkt bunu çıkaracağım. Eğer bunu e, bunu bulamazsanız da direkt buraya SHARDEUM yazıp daha sonra şu test ağları kapalı olur testnet, ona tıklıyorsunuz. Önünüze bu açılıyor. Add to METAMASK diyorsunuz. Ben de şu an ekli olduğu için gelmiyor. Cüzdanınıza bildirim geliyor. Onu kabul ediyorsunuz. Daha sonra cüzdanınıza SHARDEUM e, test ağı eklenmiş oluyor. SHARDEUM test ağında e, iş, işlemler yapacağız. Bu işlemler için de bizden fee ücreti isteyecek. O fee ücretlerini de yine aşağıdaki linkte var. Buradan alacağız. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şurada tweet now var. Ona tıklıyorsunuz. OK'ye bastınız. Önünüze bir tweet açılıyor. Zaten Twitter hesabınız vardır. Önünüze böyle bir tweet açıldı. Şuradaki sıfır nokta sıfır sıfırları sildiniz my address yazan yere. Daha sonra METAMASK cüzdanınıza geldiniz.
SHARDEUM test ağındaki cüzdan kodunuzu buraya alıp yapıştırıyorsunuz. Ben bugün aldığım için bana vermeyecek. Daha sonra e, gönderdiğinizde şuradan tweet'i görüntüle yapıyorsunuz. Gönderdiğiniz tweet'in U R L'sini kopyaladınız. Buraya yapıştırdınız. Robot testini geçtiniz. Şu şekilde portakalları seçelim. Request S M dediğinizde ben de on iki saatte bir alınıyor arkadaşlar. Ben daha e, bir, bir saat önce falan almıştım. Tekrar test etmek için videoya girmeden. Siz yaptığınızda ama size verecektir yüz S H M. on iki saatte bir gelip buradan yeni tweet atarak on iki S H M'nizi alabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar, e, hemen testnetlerimizden birincisine geçelim. Bu arada siz de kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hemen böyle bir crew var arkadaşlar. Bu sosyal medya görevleri ve e, bloglarında paylaştığı blog yazılarını okumanızı e, yönlendirmek için olan bir e, şey. Oradaki sorulara cevap, cevap veriyorsunuz. Bunu da aşağı bıraktım. Bunu zaten yapması çok kolay. Discord'unuzu, Twitter'ınızı bağlıyorsunuz. Swapbot Finance, şu swap sitesinin e, bir crewi bu. Haberiniz olsun. Burada follow for Medium diyor. Medium görevimizi yapın diyor. Ben bunu yaptım şu an incelemede. Fotoğraf gönderiyorsunuz. Daha sonra try swap diyor. Mesela burada bir swap işlemi yapıyorsunuz. Ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Buraya yolluyorsunuz. Daha sonra arkadaşınızı davet ederseniz veriyor. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bayağı bir vardı bende. Hatta yüzde seksene kadar ulaştı levelim. Ben yaptım. Bir tane bıraktım sizin için. Mesela like diyorsunuz. Önünüze postu atıyor. Bu hata vermişti bende. Tekrar hata verebilir. Şöyle gördüğünüz gibi like'ladım. Zaten önceden de likelamışım. Şöyle retweet'e bastınız. Önünüze zaten açtı. Retweet seçeneğini önünüze çıkardı. Ona tıkladınız. Reply'e bastınız. Size bir tane tweet attıracak şimdi. Bunu sizin olmayan bir Twitter adresiyle de yapabilirsiniz. Hani normal Twitter adresinizi böyle doldurmak istemezseniz başka bir Twitter hesabınızı bağlayıp o şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra Claim Reward'a bastığınızda bakalım onaylayacak mı? Normalde onaylıyor arkadaşlar. dört beş tane görev vardı. Hepsini onaylamıştı. Bunu da onaylamamıştı. Bunda da onayladı. Güzel oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yüzde doksana çıktı. Buradaki görevleri yaparak, hatta günlük görevler de gelir zaten tweet attıkça. Buraya ara sıra kontrol ederek levelinizi yükseltebilirsiniz. Bu da airdrop'tan, e, airdroplarından pay alma oranınızı da ciddi seviyede arttırabilir. Haberiniz olsun. Daha sonra SHARDEUM Name Service'e geliyorsunuz. Bu da, bunu da aşağı bıraktım. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz. SHARDEUM testlerindeki cüzdanınızı. Daha sonra buraya diyor ki şöyle bir sayfa var. Size domain oluştur diyor. Ben mesela airdrop. Bu arada şöyle bir şey var. üç harfli oluşturursanız doksan S M istiyor. Şöyle beş harfli oluşturursanız otuz S M istiyor. Siz şöyle oluşturun. Mesela airdrop yazdım ben. Ev yazdım. Şöyle oluşturdum, on S M istedi. on S M'den daha fazla istemiyor. Zaten fazlasını yazınca da on haneden yukarı olamaz diyor. on basamaklı bir şey yazın, on S M verin. Çünkü başka işlemler de yapacağız. O S M bize gerekli. Altına mesela bir rakam yazın. Çok önemli değil. Şu şekilde cüzdanınıza bildirim gider. Daha sonra mint'e bastığınızda bunu onaylarsınız. Ben bunu zaten yapmıştım. Size göstermek için bir daha yapıyorum.
Şöyle onaylansın. Test ağlarında işlemler biraz uzun sürüyor. Dediğim gibi siz bunu bekleyebilirsiniz. Ben isterseniz geçeyim. Hatta istediğinizi bilemem şu anda. Yani ben yaptığım için tekrar yapmama gerek yok. O yüzden böyle yaptığınızda beklemeniz gerekiyor. Biraz test ağında olduğu için yavaş işleyebiliyor. Ama onaylanıyor, hani bilginiz olsun. Biraz daha bekleyeyim. Olmazsa geçeceğim. Bu ama oluyor arkadaşlar. Ben bunu dün denedim. Olmuştu. Belki benim ikinci yaptığım için şu an bekletiyordur. E, ya da test ağında olduğu için bekletiyordur. Sizde olacaktır ama içiniz rahat olsun. Ben şöyle N F T kısmına geçeyim. Buraya cüzdanınızı bağladınız. Bu da aşağıda var zaten. Daha sonra burada iki N F T var. Buna e, S H M'niz de yetmez. Çünkü yüz on S H M istiyor. Şöyle bunu bire düşürün. Mint your N F T deyin. Ben mintlemeyeceğim çünkü bir tane mintlemiştim. Çok fazla e, S H M istiyor diye. Daha fazla yapmayacağım. Onaylaya bastığınızda, kodu verdiğinizde bu da oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. E, ben niye S H M harcamak istemiyorum? Çünkü şurada e, alan adı al-, alıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şuraya bir tane airdrop evreni diye alan adı girdiniz. Ya siz kendi alan adınızı giriyorsunuz. Tabi buraya da cüzdan bağlamanız gerekiyor. Search'e bastınız. Register dediniz. Daha sonra arkadaşlar buradan sizde diyor ki register domain almak için diyor. E, burada confirm register domain'e tıklayacaksınız ama doksan dokuz S H M'yi nasıl yapacaksınız? Çünkü şimdi e, burada elli beş verdik, burada altmış beş verdik, bir de yüz vardı. Az kaldı. Geliyorsunuz buraya on iki saat sonra ya da bir gün sonra atıyorsunuz tweetinizi yine aynı şekilde. yüz S H M'nizi alıyorsunuz, bu görevi yapıyorsunuz. Ben bunu tıklamıştım. Gördüğünüz gibi zaten ben de yukarıda pending devam ediyor. Test'ten olduğu için yavaş işliyor. E, şu pending benim ilk yaptığımdan beri devam ediyor. Ne zaman onaylanacak bilmiyorum. Şu an tekrar yapmayayım, bug'a girmesin. Sizin yapacağınız işlem bu kadar ama haberiniz olsun. Tıklıyorsunuz register domain'e. Böyle işlem açılıyor önünüze. MetaMask'te yine onaylıyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz. Şimdi swap işlemleri var arkadaşlar bize. E, bu swap sitesi zaten Crew'ini yapmıştık şurada. Crew'ini anlatmıştım. E, bu swap işleminde arkadaşlar cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bu swap işlemleri çok iyi çalışmıyor ama haberiniz olsun. İki tane swap sitesi var. E, bu SHARDEUM ağındaki bir geliştiricinin swap şeyi, bu da SHARDEUM ağının kendi swap sitesi. E, burada zaten e, S H M'niz gözüküyor. Şöyle bir on S H M yapalım. S W P de aşağıda çok iyi çalışmıyor. E, mesela onaylansa bile şey oluyor. Onu onayladığım çok iyi oldu. <laughs> Daha sonra e, onu yaptığınızda S W P D'yi cüzdanınıza eklemek için Add to MetaMask yapıyorsunuz. Ben de zaten ekli olduğu için bir şey değişmeyecek. Gördüğünüz gibi token ekleye tıklıyorsunuz. Dismiss yapıyorsunuz. Daha sonra burada üç tane bekleme oluyor. Arkadaşlar ilk yaptığınızda direkt onaylanıyor. Ama daha sonrasında ben sitede çünkü daha fazla işlem yapmak, yapmak farklı şekilde işlem yapmak, e, airdrop alma ihtimalimizi arttırdığı için ben farklı işlemlerde denedim. Onlar şu anda hala, e, şeyde işleniyor da, yani hala bekleniyor onaylanması. Onların onaylanmasını bekliyorum. Bu site zaten, e, çok iyi çalışmayan bir siteymiş duyduğum kadarıyla. Şöyle onaylandığında mesela ne yapabilirsiniz? S P D'niz o S W P D'ye dönüştü diyelim. Yukarıya S W P D'yi alıp aşağıya S H M'yi alıp yine şu şekilde bir swap işlemi açabilirsiniz. Böyle işlemler yapabilirsiniz. Şuradaki takasa tıklayıp, e, pardon, şuradaki ayarlara tıklayıp buraları değiştirerek işlemler yapabilirsiniz. Daha sonra buradan, e, pool'a gelip Add'e basıp buradan mesela S H M gönderebilirsiniz. Şu an burası da çok iyi çalışmıyor. Siz ara sıra bunları kontrol edersiniz, bakarsınız. Daha sonra bunu yolladığınızda da içe aktar var burada. İçe aktar kısmından da buradan token seçip S W P D'yi seçip bu havuzda henüz likiditeniz yok diyor. Buraya tıkladığımızda da bizi az önceki sayfaya atıyor. Buradan likidite yaptığınızda daha sonra buraya gelip buradaki işlemleri yapabilirsiniz. Hemen son swap işlemimize geçelim arkadaşlar. Bu site hiç çalışmıyor ama bu, e, Shardeum'un kendi swap sitesi olduğu için anlat-, anlatmak istedim. Siz ara sıra girin, bunu kontrol edin. Çalıştığı zaman da işlemlerinizi yapın. Ara sıra açıyorlar çünkü hani, e, açabildikleri zaman açıyorlar. Z K Sync'te de böyle bir şey olmuştu. Bildiğiniz gibi zaten videosunu çekmiştim. Onun da ikinci videosu yakında gelecek. iki üç tane daha test şey var Z K Sync'in. Sui testnetleri gelecek. Haberiniz olsun. O yüzden zil tuşuna basın abone olduktan sonra. Buraya geliyorsunuz, cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Hani çalıştığı zaman diyeyim. Yukarıya S H M'yi seçtiniz. Aşağıya S S W A P'ı seçtiniz. İşlemlerinizi yaptınız. Ayarları değiştirebilirsiniz istediğiniz gibi. Ne kadar fazla işlem yaparsanız o kadar iyidir. Daha sonra yukarıya S S W A P'ı aldın. Buraya V S H M'yi aldın. İşlem yaptın. V S H M'yi yukarı aldın. S H M'yi aşağı aldın. Buradaki her kombinasyonu deneyebilirsiniz. Şurada likidite yazan bir yer var. Oraya da bakalım. Yukarıya, ha, likiditede de yukarıda likidite oluşturmak için yukarıya yine aynı şekilde değiştire değiştire yapabilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Buradaki her şeyi deneyin. Şu anda yapabileceğiniz, e, bu swap sitesinde şu anda bir şey yapılmıyor. Ama deneyerek tabi ileride illaki aç-, açılacaktır bu sitede. Şu an hata verdiğine bakmayın. İleride açılacaktır bu site. Şu sitede, e, ilk birkaç tane deneyebilirsiniz. İlk onaylandı. Birkaç tane deneyin. Şöyle dönüyor orada kalsın. Daha sonra bunu kesinlikle yapın. Hala benimkisi pending'de. Bakalım ne zaman verecek bana alan adımı. Daha sonra N F T'nizi zaten oluşturmak çok kolay. N F T'nizi oluşturun. Buradan domain name servisinizi alın. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şu an bende böyle olduğuna bakmayın. Benim direkt almıştı. Şu an benim ya ikinci olduğu için hata veriyor ya da sitede bir şey var şu anda. Bu crew'i de yapmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atabilirsiniz. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.